Herkese merhabalar. Bu videoda Binance mobil uygulaması üzerinden vadeli işlemler kullanımını anlatacağım. Haydi başlayalım. Eğer ilk defa vadeli işlemlere kayıt olacaksanız referans bölümüne Türkiye kazansın yazmanız halinde %10 indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Vadeli işlemlerde %10 daha az komisyon ödeyeceksiniz. Bu bölgeyi boş bırakırsanız herhangi bir indirimden faydalanamıyorsunuz. Türkiye kazansın yazmanız yeterli arkadaşlar. Vadeli işlemlerde USDT cinsinden alım satım yapabileceğimizi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada BTC USDT çifti açılıyor vadeli işlemler ilk girdiğinizde. Onun üzerine dokunduğunuzda diğer çiftleri de diğer coinleri de görebiliyorsunuz. Burada işlem yapabilmek için bizim USDT'ye ihtiyacımız var. Bunun için de fonlar kısmına gidiyoruz hemen. Fonlar kısmındaki USDT ve Boost, neden Boost diyeceksiniz. Yani Binance USDT neden var burada? Onun da hemen bilgisini vereceğim sizlere. Transfer butonuna dokunduğunuzda spot cüzdandan marjin cüzdan işaretli burada random olarak. Bunu vadeli işlemler olarak değiştirdiğimizde karşımıza USDT ve BNB seçenekleri çıkıyor arkadaşlar. Vadeli işlemlere USDT ve BNB atabiliyoruz. USDT atacağız. BNB oradaki komisyonları karşılamak için atılıyor. BNB ile herhangi bir alım satım imkanı, yani direkt BNB olarak transfer ettiğimizde alım satım imkanı yapamıyoruz. Ama bu oraya transfer edeceğimiz USDT ile vadeli işlemlerde de BNB tabii ki alıp satabiliriz. Buraya onayla dediğimizde direkt vadeli işlemleri buradaki tüm bakiyemiz otomatikmen geçmiş oluyor arkadaşlar. Burada direkt varlıklar kısmında da görebiliyorum. Bu vadeli işlemlerde ayrıca borç alma seçeneği bulunuyor arkadaşlar. O da vadeli işlemler cüzdanında gördüğünüz gibi sol tarafında borç al butonuna bastığınızda eğer spot cüzdanınızda Bitcoin'iniz ya da Binance USD'niz varsa borç alabiliyorsunuz. Binance USD'de vardı az önce görmüş olduğunuz ekranda, dikkat ettiyseniz eğer. Ben onu seçtiğimde bana %90 oranında borç veriyor arkadaşlar. Bitcoin'iniz varsa Bitcoin'inizi teminat olarak vermek istiyorsanız da buradan Bitcoin'i seçiyorsunuz. Spot cüzdandaki Bitcoin'in yalnız dikkat etmeniz gereken bir unsur, burada %70'i kadar size borç veriyor. Bu unsur önemli arkadaşlar. O yüzden Bitcoin'in dalgalanmalarından da etkilenebileceğinizi tabii ki piyasa bildiği için o yüzden Bitcoin'de %70 borç veriyor. Çünkü siz eğer bu vadeli işlemlerde bu parayı kaybederseniz, borç alınan parayı kaybederseniz sizin verdiğiniz teminata Binance el koymuş oluyor. Ben Boost'u tercih edeceğim. Bana Boost'ta da şu an için bakiyemin %90'ını ekranda gördüğünüz kadar borç veriyor arkadaşlar. Bastığımda ben bu tutarı da borç olarak almış olabiliyorum. Borç alma başarılı diyor. Daha sonrasında geri ödemek istediğinizde de yine burada geri ödemesini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir faiz yok yine, bilginiz olsun. Burası teminat vererek aldığınız bir yer arkadaşlar. Video hakkındaki düşüncelerinizi ve sorularınızı yorum kısmına bırakabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Herkese bol kazançlar.